Merhaba arkadaşlar, bu kısa videoda yelkenli teknelerin yakıt tüketimine değinmek istiyorum. Yelkenli teknelerde sürat teknesi veya motor yatlardaki gibi çok güçlü, hızlı, seri motorlar bulunmaz değerli arkadaşlar. Marka teknelerde, yaygın olan marka teknelerde genellikle Volvo Penta ya da Yanmar marka yirmi ile elli beygir arasında motorlar bulunmaktadır. Mesela benim dokuz nokta iki metrelik teknemde on dokuz beygirlik bir Volvo Penta motor vardı ve gayet de yeterliydi. Zaten değerli arkadaşlar, yelkenli teknelerde motoru genellikle marinaya girişte ve çıkışta kullanırsınız sadece. Bu sebeple çok fazla, çok durgun bir hava olmadığı sürece motora çok fazla ihtiyaç duymazsınız. Ortalama tüketimine gelince de bir saatte beş litre ile on litre arasında yakıt tükettiği düşünülebilir yelkenli teknelerin. Ama yelkenli tekne denilince bundan keyif almanız için motor kapalı ve yelkenler açık, sadece denizin ve rüzgarın sesini duyarak seyir yapmanız elbette gereklidir.